Hayatımızın her alanında üç şey ile hükmederiz. Birincisi ya akıldır ki Allah Celle Celaluhu'nun insanoğluna verip de başka canlılara vermediği, bizi diğer canlılardan ayıran en büyük özelliğimizdir. El insanu hayvanun natikun. İnsan hayvan, canlı demek. Biz hayvanız. Ama biz hayvanı natık, düşünen canlılarız. İşte bu akıllı olan iş. Biz her şeye akılla hükmetmiyoruz. Edemeyiz de, birazdan anlayacaksınız ne dediğimi. Birinci hakim, hükmedici akıldır. Mücerret akılla biz bir şeye hükmederiz. Doğru veya yanlış deriz. Veya bize sorulan sorulara göre cevap veririz. Bir ikinin yarısıdır. Doğru mu? Neye göre hükmettiniz? Akılla hükmettiniz. Aklı selim, hesabını doğru yapan aklın hükmü şaşmaz. Dünyadaki herhangi bir insan ister Afrika'da yaşasın, ister Amerika'da yaşasın, ister Japonya'da yaşasın, ister Ay'da yaşasın, sonuç hiç değişmez. Akıl bir şeye doğru bir hüküm verirse benim aklıma göre böyle diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Aklın hükmü değişmez. Bazıları bedihi açıktır. Hemen cevap veririz. Demin dediğim gibi 1, 2 rakamından küçüktür. Doğru mu? Düşündünüz mü? Hesap yaptınız mı? 40'ın çeyreğinin onda biri kaçtır? İhtilaf çıktı. Niye? Çünkü hesaba ihtiyaç var. Bir oturup kalem kağıt alacaksınız veya hesap makinesini çıkaracaksınız. Önce bir düşüneceksiniz. Hoca ne sordu? 40'ın dörtte biri kaç eder? 10. 10'un onda biri, zaten cevabını da verdim, 1 eder demek için hesap yapmanız gerekti. 250 bin çarpı 3 eşittir. Kaç eder? Bölü 18. Hocam bunun için hesaba ihtiyaç var diyeceksiniz. Çünkü bu nazari denir Arapçada. Yani üzerine hesap yapmaya ihtiyacımız var. Bu Fransızlara göre şudur, İngilizlere göre budur, Türkler Araplara göre budur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü dünyanın neresinde hangi insan hesaplarsa hesaplasın sonuç ne çıkar? Aynı çıkar. Aklın hükmü böyledir. Bu bayrağı biri yapmış. Bunu kim söylüyor? Benim aklım söylüyor. Gördün mü yapanı? Yok. Peki sizin aklınız aynı şeyi söylüyor mu? Niye? Çünkü bu yapılmış, dokunmuş bir şeyse mutlaka bunun mucidi, icat edeni, bunu sana edeni, bunu dokuyanı, yapanı Bunun ustası var diyor benim aklım. Sizin aklınız da aynı şeyi söylüyor mu? Yapanı gördünüz mü? Duydunuz mu? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor mu? Yok. Adeta böyle bir şeyin yapılacağıyla alakalı böyle bir bilgimiz var mı? Buraya gelip yapılacak yok. Bir şey hem hareket halinde hem sükun, yani durgun halde olamaz. Doğru mu? Bir şeyi hareket eder ya durur. Akıl bunun başka bir şeyini söyleyebilir mi? Aklın hükmettiği meseleler var. Mücerret akıl. Bazısıyla çok az bir düşünceyle cevap verirsiniz. 2 kere 2 duyar duymaz hemen cevap veriyorsunuz. Duymanız yetiyor. Bazılarına 258.559 çarpı 18 durup düşünmeniz gerekiyor. Hesap yapmanız gerekiyor ama sonuçta doğru bir hesapla beraber akıl ne yapmaz? Farklılık göstermez. Hangi ülkede olması, hangi dinden olması durumu değiştirir mi? Değiştirmez. Demek ki hakim hükmeden akıl olabilir. Bu kolay bir mesele de olabilir, zor bir mesele de olabilir. Bu kağıt dikdörtgendir. Doğru mu? Peki ne hükmetti burada? Akıl. Çünkü bu yanları uzun, enleri kısa. Buna dikdörtgen deniyor. Eğer şöyle yapsaydım, işte üçgen olsaydı ona üçgen diyecektim. Bu akıl ya yok yok bana göre bu üçgen değil, bana göre bu beşgen diyebilir mi bir insan? Diyemez. Aklın yolu bir dediğimiz şey budur. Akıl burada şaşırmaz. Demek ki bir, akıl hakimse akli meselelerde değişiklik olur mu? Dinlere göre, ırklara göre, cinsiyete göre değişmez. Zamanın değişmesiyle aklın hükmü değişir mi? Değişmez. Bundan 1 milyar sene önce Allah yarattıysa dünyayı, o zamanki akıldaki hesap neyse 2 kere 2 4'tü. Bir katrilyon sene sonra da kaç olacak? 4. Cennette de 4 olacak. Değişmeyecek. Aklın hükmü değişmez.